Evet, kazanç ve bereket için bir duamız var, paylaşalım. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver Allah'ım. Eğer rızkımız semada ise onu indir. Yani uzakta ise onu, yerde ise onu çıkar. Uzakta ise onu yaklaştır. Yakın ise kolaylaştır. Az ise çoğalt, çok ise bereketlendir. Ne kadar hoş bir dua değil mi? Kazanc ve bereket için yapacağımız son derece hoş bir dua. Eğer yerde ise onu yerden çıkar. Eğer uzakta ise onu yakınlaştır, yaklaştır. Yakın ise onu kolaylaştır. Az ise onu çoğalt. <laughs> Çok ise bereketlendir. Yani hiçbir açık bırakılmıyor bu duada. Yüce Allah'tan içinizden gelen her şeyi söylüyorsunuz. En güzel şekliyle, dile getirmek suretiyle. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hay, Ya Kayyum. Bu bile tek başına bir zikir yani. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hay, Ya Kayyum. Ya Rab, Ya Allah, Ya Rab, Ya Hay, Ya Kayyum. Ya Zel Celali vel İkram. Evet. Ey celal ve ikram sahibi, ey celal kudret kuvvet, ikram da cömertlik. Yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver. Allah'ım, eğer rızkımız semada ise onu indir, rızkımızı indir. Eğer yerde ise onu yerden çıkar. Uzakta ise onu yaklaştır. Yakın ise onu kolaylaştır. Yani ulaşmayı kolaylaştır. Az ise çoğalt. Çok ise bereketlendir. Adamın parası çok, bereketi yok. Çünkü helal kazanmıyor. Adamın parası az, bereketi çok. Çünkü helal kazanıyor. Bu böyledir yani. Adam bazen trilyoner olur, adam huzursuz. Yani kazandığı nereden gittiği belli değil. Çünkü gelirken doğru gelmiyor. Adam ise alıyor az bir para, yani ötekinin binde biri değil ama çok daha mutlu. Soğanını yerken daha mutlu. Evet.